İmece Tarım'dan merhaba değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu ve
İnce, teşekkür ederim.
şimdi sevgili seyircilerimiz, İmece Tarım'da bugün Türk tohumlarını konuşacağız. Tohumculuk sektörünü, tohum teknolojilerini konuşacağız. Aslında şöyle bir tohum konusunu konuşacağımı düşününce kafamda böyle beliren birkaç tane şey var. Çünkü tohum dediğimiz zaman e, böyle enteresan, mutlaka doğrulanması gereken e, pek çok haber akışı geliyor malum, biliyorsunuz. Özellikle mesela en çok tükettiğimiz buğday tarafında Türk çiftçisinin yurt dışından gelen böyle ağırlıkla G D O'lu tohumları kullanmaya mecbur bırakıldığı şeklinde bir takım haber akışlarına çok sık maruz kalıyoruz. Ee, özellikle mesela bir ata tohumları ile ilgili söylentiler var. İşte ata tohumlarını istediğimiz gibi ekemiyoruz, biçemiyoruz. Bunlar üzerinde de belli kısıtlamalar var gibi. İşin özeti, tohum biraz herhalde komplo teorilerine de konu olan bir konu gibi geliyor bana. O yüzden benim kafamda çok mesele var bu konuyla ilgili. Neyse ki soracağım isimler çok yetkin, çok değerli isimlerle bir aradayız. Savaş Akcan bir kez daha yayınımızı alıyoruz. Hoş geldiniz. Bir farklı yayında ağırlamıştım Savaş Bey'i.
Hoş bulduk.
Türkiye Tohumcular Birliği Başkanı olarak. Ee, sevgili Emrah İnce zaten hem e, tarım tarafında ama biliyoruz ki tohum tarafında da aslında oldukça yetkin bir isimsin Emrah. Biraz anlatır mısın?
E, estağfurullah tabii. Türkiye'de özellikle buğday tohumu ıslahında öncü olan bir özel sektör kuruluşunun genel müdürlüğünü yapma, Ar G E'sini kurma e, görevinde bulunmuştum. Bu manada da Savaş Başkan'la da yakın e, çalışmamız oldu. Türk tohumculuğunu e, genel manada baktığımızda kendisi ifade edecektir. Son yirmi yirmi beş yılına baktığımızda ciddi bir performans pozitif yönde görüyoruz. Ama ben tabii burada şundan da bahsetmek istiyorum. İş Bankası ve İmece Mobil'in destekleriyle yayınlanan İmece Tarım'da sadece bankalar finansman noktasında değiller. İş Bankası bu sene dört tane çalıştay yaptı. Sonuncusu da yine TÜRKTOB'tan temsilcilerin de olduğu altmış kişinin katıldığı tohumculuk çalıştayıydı. Bunun da çıktıları yayınlandı, web sitesinde mevcut. Türk tohumculuğuna ışık tutan bir çalıştay raporu.
Harika. Peki, gerçekten tohum konusunda kafalar biraz karışık. Benim az önce girizgahta e, özellikle dile getirmek istedim bu konular çünkü çok yaygın bir şekilde konuşuldu. Bir değerli katkı daha sağlayacak hocamız var. Profesör Doktor Hakan Özkan, şimdiden duyurmuş olalım. E, Çukurova Üniversitesi öğretim üyesi. Özellikle hani şu G D O'ydu, oydu buydu çok konuşuyoruz ama olay sadece G D O değil galiba, değil mi? Yani tohumculukta ıslah denilen bir kavram var.
Tabii tabii. Modern teknikler var, klasik teknikler, bir de gelecek teknikler.
Değil mi?
Hocamız da bu konuda çok yakın.
Yani ille genetiğiyle oynamak gerekiyor mu Savaş Akcan? <laughs> Oradan gireyim madem.
İlla genetiğiyle oynamak gerekmediği gibi e, ülkemizde beş bin yedi yüz doksan dokuz sayılı Biyogüvenlik Kanunu'na göre bu ülkede genetiğiyle oynanmış tohum üretmek, tohum ticaretini yapmak ya da o tohumdan ürün üretmek yedi ile on iki yıl arasında hapisle cezalandırılan bir suç.
Ha, bu derece.
Dolayısıyla ülkemize G D O'lu tohum getirildiğini söyleyenler ya da G D O'lu tohumdan üretim yapıldığını söyleyenler açıkçası çok ciddi bir e, İhbarda bulunuyorlar aslına bakarsanız. Madem böyle bir bilgi var ise bunu hemen e, kolluk kuvvetleriyle paylaşmak lazım.
Böyle bir şey varsa
Çünkü olmayan bir şeyi böylesine varmışçasına lanse etmek ve kamuoyunu yanlış yönlendirmek hakikaten benim baktığım yerden vatana ihanete denk bir şey.
çok enteresan. Savaş Akcan'ı dinleyince herkes şok olmuştur herhalde şimdi. Artık biz neredeyse o zaman sürekli söylene söylene gerçekmiş gibi bir algı yaratan bir konu var ve biz bunun doğru olduğundan neredeyse yüzde yüz emin gibiyiz.
Yem bitkileriyle büyük oranda karıştırıldığını düşünüyorum. Başkan onu da ifade edecektir.
Buyurun Savaş Bey.
Şimdi yem bitkiler içerisinde e, üretim yapılırken ürün bazında yurt dışından ithalat yapıldığı zamanki ürün içerisinde belli bir miktarda G D O'lu ürüne müsaade edilmekte.
Hı hı.
Fakat ülkede yetiştirilmesine değil bakınız, ithalatına müsaade edilmekte belli bir oranda.
Hmm.
Bu dolayısıyla bu topraklarda yetiştirilmiş hiçbir üründe G D O, G D O olmadığını ben çok açık yürekli ifade edebilirim. Ve beni yalanlayacak herhangi bir kurum, herhangi bir kişi e, bilgisi olan biri varsa da her zaman bu e, tartışmaya açığız. Çünkü söylüyorum tekrar, bu söylenen şey kabaca özetleyeyim ben size, ülkede uyuşturucu madde üretiliyor demek gibi bir şey. Böyle bir şey varsa bu zaten benden çok daha yukarıdaki e, kamunun e, kontrol etmesi gereken, çünkü yasada suç olarak cezalandırılan bir konu bu.
Anladım. Bu kadar kısıtlandırılmış, cezai yaptırımlarla kısıtlandırılmış bir konuda biz neredeyse yediğimiz yemeklerin çoğunun G D O'lu olduğuna inandırıldık o zaman.
Çok net. Ee, burada, burada konu şu, yedi ila on iki yıl. Bir kere buğdayda G D O dünyada yok zaten. Çünkü G D O'lu buğday e, hibrit başka bir konu.
Peki bu hibritler, melezler falan?
Hibrite girelim.
Tamam işte bunları bir ayrıştıralım. Biz bilmiyoruz biz şimdi sıradan vatandaş bilmiyor bunları.
E, G D O buğdayda yok. E, bunu zamanında Fransa denedi fakat maliyetleri bugün için örnek veriyorum. E, buğdayın kilosu sekiz buçuk bandındaysa G D O'lu buğday otuz beş kırk lira bandına gelmesi lazım. Dolayısıyla bu maliyette çok yüksek bir paha içerdiği için G D O'lu buğday zaten dünyada uygulanan bir e, işlem değil. Ülkemizde zaten yok. E, burada konu şu, yanlış bilgiler e, daha çok medya aracılığı ya da sosyal medya aracılığıyla insanlara farklı e, lanse ediliyor ve bu, bunun neticesinde de insanlar kötü bilgiye ya da negatif bilgiye inanma yüzdesi daha yüksek doğru bilgiden. Mesela bugüne kadar G D O'lu ile üretimle ilgili ülkede daha bir tutanak yok yani. Hı hı. Çünkü ülkenin kapı güvenliği devletin kontrolünde, gümrüklerden geçiş.
Tabii. Ne giriyor, ne çıkıyor, değil mi?
Böyle bir ürüne zaten müsaade etmediği için giriş yapamaz.
Anladım. O zaman buyurun tabii.
Hibrit teknolojisinde, özür diliyorum, hibrit teknolojisine baktığınız zaman hibrit teknolojisi melezleme. Yani bu daha verimli, daha lezzetli, daha pazarda kıymeti olan, pazar ömrü yüksek olan ürünler üretmek için melezleme yapmak.
Hı hı.
Yani bir domatesin çeşit bazında Aydın'da üretilen bir domatesle ne bileyim Urfa'da üretilen bir domatesi melezleyerek daha kaliteli, raf ömrü daha uzun, lezzeti daha yüksek bir ürün elde etme çabası.
Hı.
Bu tamamen doğanın zaten kendi içerisinde yaptığı evrimi bizim ıslahçı dostlarımızın kontrollü ortamda daha hızlı yaparak istenilen sonuca, istenilen amaca uygun halde bir çeşit geliştirme çabaları.
Hı. Evrimsel bir şey aslında bu. Anladım.
En iyi ebeveynleri bulma arayışı.
Evet, evet. Yani bu teknoloji dediğimizde böyle bir şey zaten. Teknoloji burada devreye giriyor, değil mi?
Evet, şimdi G D O dediğin zaman genetiğine müdahale.
Evet.
Bu bizim için e, bilinmeyen bir konu. Yani genetiğine müdahale edilmiş bitkinin ileriki safhalarda yirmi beş otuz yıl içerisinde insan nesline nasıl bir etki yapacağı araştırılmadığı için, bilinmediği için biz devlet olarak buna bariyer koymuşuz, durmuşuz.
Hı hı. Müsaade etmiyoruz şu an.
Evet.
Biraz o zaman bizdeki tohum e, miktarını, çeşidini konuşalım. Çünkü Türk tohumunu Anadolu topraklarında konuşmak çok özel bir konu. Çünkü tohum ilk defa değil mi? Özellikle buğday tarafında burada ıslah edilmiş. Buradan galiba bütün dünyaya yayılmış, yanlış bilmiyorsam değil mi?
Mezopotamya'dan, evet.
Uygarlık burada kurulduğuna göre. Ee, Anadolu'nun şöyle bir dört mevsim bir e, havasına, suyuna da baktığımız zaman, e, üretkenliğine baktığımız zaman tohum çeşitliliği açısından bizi nereye koyuyorsunuz Savaş Bey dünyada?
Şimdi yine bir negatif bilgi, yani yanlış bilgiyi sizin aracılığınızla düzeltmek istiyorum.
Neredeyiz biz?
iki bin yirmi iki senesinde Türkiye tohumculuğu iki yüz otuz altı milyon dolarlık bir ihracat, yüz altmış sekiz milyon dolarlık bir ithalat yaptı.
Hı hı.
Yani ihracatı ithalatından fazla olan bir sektörüz şu an yirmi iki yılında.
iki bin yirmi iki.
Bu evet Cumhuriyet tarihinde ilk defa oldu tohum bazında.
Hı hı.
Fakat baktığınız zaman bu bundan sonra bu ivmenin yürüyeceği ve ilerleyeceği konusunda bir bize ışık tutmakta. Rusya-Ukrayna savaşı vardı, pandemi vardı, iklim krizi vardı derken biz bu kadar negatif ortam içerisinde ihracatımızı ithalatımızın üzerine çıkartmayı başardıysak bundan sonraki süreçte de biz bunu çok daha ileri götüreceğimiz konusunda inancımız yüksek.
Hı hı. Neye borçluyuz mesela bu bir anda ihracat ivmesini?
Neye borçluyuz? Ee, Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerde başlayan özel tohumculuk e, kendini bu süreç içerisinde çok hızlı geliştirdi ve dünyaya çok iyi entegre oldu. E, kamudan daha hızlı hareket alanına sahipti, daha hızlı eylem planı geliştirebildi ve bunu neticelendirdi. Ve dünya çapında çok ciddi bir pazar edinme yoluna gitti ve edindi de, bunu da başardı.
Hı hı. Nereler mesela, hangi memleketler?
seksen dört ülke, seksen beş ülkeye şu an ihracat yapıyoruz biz. Bunun içerisinde e, Güney Amerika'da var, Kuzey Amerika'da var, Çin, Orta Asya mevcut, Avrupa ülkeleri var.
Hı hı.
Çünkü biz alışveriş yaptığımız bir süreçteyiz. Yani hem alıyoruz hem satıyoruz ama sattığımız şu anda aldığımızdan daha fazla.
Hatta ben bir sohbetteyken şahit olmuştum e, Savaş Başkan'la. İsrail'e bile ihracatımız var. Çok önemli bir ıslah.
Çok enteresan. Yıllardır hep İsrail'den tohum aldığımız varsayılır bir de değil mi?
Evet. Biz İsrail'den...
Hani çok büyük çünkü e, tohum şirketleri orada.
Yok, bu da <laughs> yanlış bilgi.
O da mı yanlış? Her şey hiçbir şey.
İsrail'in, İsra...
Allah Allah falan.
ama İsrail'in iklimsel olarak ve toprak yapısı olarak tohum, yani tarıma uygun, uygunluğu olmadığı dünyanın malumu.
Değil de teknoloji e, çok gelişmiş ya orada.
Teknolojide biz sadece ve sadece İsrail'den alabildiğimiz salatalık ve domates tohumu.
Hmm.
Üçüncü bir çeşitimiz yok. Sattığımızda domates ve salatalık tohumu.
Evet.
Tamam.
Niye? Şimdi bakın siz de bir hanımefendisiniz, mutfakta bir tercihiniz oluyor. Ben bugün siyah renkli domatesle yemek yapacağım derseniz, siyah renkli domates hangi ülkenin tohumuysa oradan çiftçi alıp üretip size satmak isteği içerisinde.
Hı hı.
Tüketici tercihleri burada önemli. Bu ithalatı ve ihracatı destekleyen.
Kimi lezzetler, kimi damaklar farklı çeşitler isterken kimileri farklı istiyor ve eğer bizim milli üretim gamımızda yoksa bu çeşit, ithalat yapılıp yine tüketim serbest piyasa koşulları iş yapıyoruz.
Hı hı.
Çiftçi bunu ekiyor, ondan çıkan mahsulü de vatandaşla paylaşıyor.
Evet. Anladım.
Fakat burada net bir gerçek var. Biz şu anda kendine yeterli, yeterliliğini tamamlamış bir ülkeyiz tohumculukta.
İyi, şükürler olsun.
Bizim iki üç çeşitte yokluğumuz yok ama dünya nezdinde biraz daha verimlilik noktasında zayıflığımız söz konusu.
Hangiler?
Mısır, ayçiçeği ve şeker pancarı ve
Evet.
En çok tüketilen şeyler aslında ayçiçek ve şeker pancarı.
patates. Ee, ama şöyle söylüyorum, bakın ayçiçeğimiz yok demiyorum, var.
Demiyorsunuz.
Ama e, var fakat atıyorum dünya standardı yüzde seksen ise benimki yüzde yetmiş sekizde verimlilikte.
Yerel var.
Bu aradaki bandı kapatmaya çalışıyorum.
Oradaki ıslah e, çalışması sürüyor ama daha istediğimiz verimi bir türlü alamadık diyorsunuz.
Islah çalışması, evet. İstediğimiz noktada değiliz.
Bence orada pancar çok çarpıcı. Ee, üretim
Şeker, şeker pancarında da Ar-Ge çalışmaları çok uzun ölçekli, çok uzun soluklu ve çok ciddi maliyetler isteyen bir şey.
Pancarda da çok ciddi sıkıntı yaşadık biz. Allah Allah, bazı tohumlar daha mı zordur hocam?
Ve tabii yani bazı tohumları geliştirmek, üretmek çok daha zordur.
sebze çok popülerdir. Bir buçuk iki yılda rafa koyarsın değil mi Savaş Hocam?
Enteresan.
Aynen öyle.
Çünkü market de öyle hareket. Ama tahıllar çok yıllık bitkilerden özellikle tahıl grubu, bunlar yapısı gereği de hocam, Hakan Hocam söyleyecektir.
Çok ilginç. Çok da talep, en çok talep gören şey dünyada nedir?
Bunlar çok uzun. sekiz on yıl.
Buğday, şeker, ayçiçeği değil mi aslında mısır?
Ayçiçeğinde de, mısırda da, şeker pancarında da ve patateste de istediğimiz noktaya gelmek üzereyiz. Bir de söylüyorum, bin dokuz yüz seksende başlayan bir özel sektör çabası var burada. Yaklaşık kırk yıllık bir yıl şeyden bahsediyoruz, süreçten bahsediyoruz. kırk yılda geldiğimiz nokta bizim önümüzdeki on yıl sonra nereye gideceğimizin bana sorarsanız göstergesi. Biz bu noktada açıkçası Türk tarımı içerisindeki en başarılı kulvar olarak Türk tohumculuğunu görmekteyiz.
Şimdi Hakan Özkan'a dönelim mi bu noktada?
Buyurun.
Tam güzel pas geldi.
İyi olur.
Hakan hocamızı da bağladı reji. Çukurova Üniversitesi öğretim üyesi. Çukurova deyince tüylerimiz diken diken tabii, muazzam verimli e, bir yerden bahsediyoruz. Eminiz üniversitede tarım tarafında e, büyük çalışmalar yapılıyordur diye düşünüyorum ama Hakan Özkan hocam hoş geldiniz. Daha fazla bilgiyi tabii siz aktaracaksınız bize.
Çok teşekkürler. Herkese Adana'dan sevgi saygılarımı gönderiyorum.
Sağ olun hocam, bizden de
Sağ olun hocam.
Ee,
sevgiler, saygılar. Şimdi az önce dinledik, duyduk, Türk tohumculuğu bizim bildiğimizden, sıradan vatandaşın bildiğinin çok ötesine geçmiş durumda. İhracat tarafında çok ciddi gaza basılmış, dünyada tohumu satmadığımız, Türk tohumunu satmadığımız bir memleket kalmamış. Ama az önce öğrendik ki özellikle ayçiçek gibi, şeker pancarı gibi, işte mısır gibi, e, ne dediniz Savaş Hocam siz az önce, patates gibi bazı tohumlarda tam istediğimiz ıslah verimliliğine ulaşamamışız. Allah Allah dedim, bazı tohumları ıslah etmek daha mı zor? Evet, kesinlikle çok daha zormuş ama siz bizzat tohumun başından ne aktaracaksınız bize Hakan Hocam?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce şöyle bir girizgah yapmak istiyorum. Ülkemizde bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak çok moda. Dolayısıyla bu bağlamda da bu bağlamda e, özellikle tohumculuk konusunda da yanlışlıklar e, ifade ediyoruz ıslah bağlamında.
Onu, onu da konuştuk. Evet.
E, Savaş Bey'in ifade ettiği gibi bazı temel kültür bitkilerinde ki bunlardan en önemlisi şeker pancarı, ondan sonra ayçiçeği, mısır. Bunlarda e, ıslah programları ülkemizde biraz geç başladığı için biraz e, emekleme safhasında. Umut ediyoruz ki beş yıl on yıl sonra kendimize ait bu konuda hem özel sektörün hem de kamu sektörünün e, performansı argeleri olacak.
Hmm.
Ama bunun dışında buğday özelinde konuşacak olursak buğdayda böyle bir durum yok. E, buğday özellikle Mezopotamya demek istemiyorum. Ülkemizin belli bir yerinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır, Gaziantep hattındaki bir yerde evrimleşmiş bir e, kültür bitkisi. Dolayısıyla bu e, önemli kültür bitkisiyle alakalı e, sosyal medyada, yazılı veya görsel medyada çıkan e, haberleri doğrulamak da oldu, ya, yanlışları da doğrulamak oldukça zor. E, bu konuda böyle bir tereddütümüz var. Ama ülkemiz ıslah programı bağlamında son yirmi yıldan beri oldukça önemli bir ivmeye kazandı. Biliyorsunuz klasik ıslah yöntemleri kullanılıyordu zamanında. Özellikle Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte. Ama daha sonra özellikle rekombinant D N A teknolojilerin geliştirilmesiyle birlikte ülkemizde e, son yirmi yıl yavaş yavaş D N A moleküler markerlarının, biyoteknolojik yöntemlerinin ıslah programlara entegre edilmesi, bununla birlikte yeni işte e, teknolojinin, yapay zekanın, e, ışık teknolojilerinin geliştirilmesiyle hızlı bir şekilde ıslah sürecinin kısaltılması üzerine çok yoğun çalışmalar var. Bir de e, genetiği değiştirilmiş ürün demeyelim, tam tanımlı çünkü ülkemizde oturmadı. E, gen editleme, gen teknolojisi, gendeki bir nükleotitin iki nükleotitin değiştirilmesi üzerine e, ülkemizde TÜBİTAK'ın veya e, kamu kuruluşların araştırıcılara sağladığı fon var. Biz ülkemizde bu teknolojiyi doğrudan tarımda kullanmıyor olabiliriz ama teknolojiyi geliştirmek ve dünyaya pazarlamak zorundayız. Bu ikisini mutlaka ayırmamız gerektiğini düşünüyorum.
Emre Hocam,
Evet hocam selamlar. Ee, Hakan hocamla uzun yıllar beraber çalıştık. Buğday konusunda, özellikle tohumculuk konusunda, ıslah konusunda bir otorite. Ee, çok konuştuk, seneler önce de konuştuk. Avrupa Birliği henüz kabul etmese de Uzak Asya'da, Brexit sonrası Birleşik Krallık'ta ve Amerika'da geçerli olan Gene editing dediğimiz gen editleme yöntemi. Bu işte çeşitli e, ülkelerde G D O kabul edilmiyor, çeşitli ülkelerde ediliyor. Burada kavram kargaşası olmasın diye söylüyoruz. Hocam da ifade etti. Bu Ar-Ge yetkinliğine, bu insan beşeri sermayeyi oluşturma açısından e, devletin de TÜBİTAK vasıtasıyla desteklediği ve çeşitli bitki desenlerinde çalıştığını biliyoruz.
Hı hı.
Her ne kadar şu an çoğaltılması, propagate dediğimiz, yani bunların kullanıma açılması e, şey olmasa da, serbest olmasa da biz bu yetkinliği oluşturmak için e, çeşitli kurumlar vasıtasıyla çalışıyoruz. Hocam da beni teyit etti.
Evet.
Ayrıca modern teknikler var. Sadece gen editleme değil. E, söyledi ışın teknolojileri, yani ortamı değiştiren L E D'ler, e, bir dönemde beş altı e, yılda alabileceğimiz verimleri alabilmek, e, ambiyentle, ortamla oynayarak çeşitli ıslah metotları ve tabii ki de marker, yani e, markalayıp e, de istenilen hedef D N A'ya gidecek e, ıslah yapmak da önemli bir etken. Hocam peki gelecekte gene editing'i konuşuyorduk. Bunun dışında başka yöntemler gelişti mi? Dünyadaki durum nedir?
Şimdi şöyle, özellikle dünyada biliyorsunuz belli kültür bitkileri e, insanın yerleşik hayata geçmesiyle birlikte tarımı e, geliştirmesi ve ondan sonra seleksiyonla günümüze gelmiş. Şu anda dünyadaki en popüler konulardan birisi acaba doğada yabani olarak yetişen ve e, insan yararlılığına kullanılabilecek bu yabani e, formları e, evrimleştirip insan sağlığı, gıdası için kullanabilir miyiz üzerine. Bu bakımdan e, ülkemizde çok ciddi bir e, buğday özelinde konuşuyorum. Gen kaynağı olduğu için sizin belki de yol kenarında gördüğünüz herhangi bir e, buğdaygili biz bu gen editleme teknolojisiyle ilerleyen yıllarda dünya genelinden bahsediyorum. Türkiye'nin özelinden değil. Çünkü Biyogüvenlik Kurulu yasası olduğu sürece Türkiye'de bunların yetiştirilmesi, ticaretin yapılması yasak. E, raflarımıza gelebilir. E, en azından farklı bir yaklaşım. E, inanılmaz derecede bir değişiklik var. Aynı zamanda akıllı e, yani yapay zekanın doğrudan bitki ıslahında kullanılması, e, bitkinin genomuyla alakalı e, gen bölgelerini hedefleyerek e, D N A sekans bilgisinin yapay zekaya verilmesi ve yapay zekanın en doğru zamanda en iyi bitkiyi selekte edebilmesi yönünde çok ciddi araştırmalar var.
Hmm.
Dolayısıyla belki de ilerleyen zamanlarda biz ıslahçılar olarak sadece e, programlama yapabileceğiz ama yapay zeka doğrudan hangi bitkiyi seçmemiz gerektiğiyle ilgili bize bilgi verecek. Tabii ki bu sadece yapay zekanın e, alt kademelerinin yapay zekaya sağlanmasıyla önemli. Çünkü yapay zeka dediğimiz siz ona neyi tanımlarsanız o size sonuç itibariyle bir geri dönüş sağlayacaktır. Bu bağlamda da D N A sekanslama teknolojisinin gelişmesi, birim maliyetinin ucuzlaması oldukça önemli. Ülkemizde de özellikle özel sektör hem sebzecilik hem de e, tarla bitleri konusunda çok yoğun e, bu teknolojiyi kullanma sevdalısı. Özellikle bu konuda da devletimiz e, inanılmaz teşvikler veriyor.
Harika.
Emrah Bey.
Hocam çok kısa yanıt alayım. Hangi tohumlar üzerinde çalışıyorsunuz laboratuvarınızda şu an? Çok sıcak güncel tohumlar hangiler sizin için, Çukurova için?
Ya biz yoğunlukla tahıllar, e, özellikle buğday, e, işte ekmeklik buğday, makarnalık buğday, arpa, yulaf, mısır. E, son zamanlarda da Çukurova bölgesi için oldukça önemli iki ürün var. Bunlardan birisi mısır, diğeri e, soya ve küçük de olsa yer fıstığı. E, dolayısıyla bu iki ürün oldukça önemli. Özellikle son iki söylediğim hem yağ bitkisi hem de soyanın hayvan beslenmesinde kullanılması bakımından.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyorum kıymetli
Ben, ben teşekkür
Sağ ol
katkınız için.
ederim.
hocam.
İyi günler.
E, Savaş Akcan var mı başkanım katkı sağlayacağınız bir durum burada? Ben çünkü biraz e, sizin üretici olarak ortaya böyle bir ihracat performansı koymuşken biraz Ankara'dan beklentilerinizi soracağım. Ondan önce ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım.
Hocamın söylediği kritik bir söz, kelime var orada. Evet, biz bu ülkede genetiğiyle değiştirilmiş organizma ile ilgili tohum üretemiyoruz ama teknolojisini hem üniversitelerimiz hem de devletimiz çalışıp bu teknolojinin bilgisinin gerisinde kalmama çabamız var. Sonuçta dünyanın böyle bir pazarının böyle bir talebi varsa bunu karşılamak bizlerin de vazifesi. Biz tohumculuk konusunda e, dünyada lider olmaya, söz sahibi olmaya çalışan bir ülkeyiz. Dolayısıyla teknolojisini kendimiz kullanmasak bile her türlü gelişimin içerisinde olmak bizim asli görevimiz ve zaten biz de şu an bunu yapıyoruz.
Yapabileceğimizin neresindeyiz başkanım?
E, yapabileceğimizin neresindeyiz?
Ne kadarlık bir ihracat dediniz iki bin yirmi iki, bir daha alabilir miyim?
iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı milyon dolarlık bir ihracat, yüz altmış sekiz milyon,
dört milyon dolarlık. Ya Türkiye potansiyeli ne olabilirdi böyle?
iki milyar dolarlık bir pazar payı, pazarın olduğunu düşünürseniz e, tohumculuğun şu anda yüzde onunu ihraç ediyoruz.
yüzde onunu alıyoruz şu an yaklaşık.
Bunu yüzde otuz, yüzde kırklara çekmek mümkün. E, fakat şöyle bir gerçek de var. Şimdi bizim tarımda üretim yapmak için toprağa ihtiyacımız var. Ve ülkemizin toprak alanları da ülkemizin sınırlarıyla sınırlandırılmış halde.
Hı.
Dolayısıyla belli bir kapasitenin üzerine zaten üretim bazlı çıkmamız bu topraklar için artık bir noktası var. Bir yerden sonra ulaşamayacağız. Bu sefer biz şu anda devletimizle beraber başka ülkelerde üretim parselleri oluşturmanın peşindeyiz.
Mesela Afrika falan mı?
Ee, Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan gibi ülkelerde bize daha coğrafi olarak ve kültür olarak daha yakın verilmeye başlandı.
Anladım, daha yakın olan. Buralara ciddi eğitimler de veriliyor galiba, değil mi?
Çok ciddi ortak çalışmalar başlatıldı. Çünkü o tarafta arazi mevcut, enerji ucuz, iş gücü ucuz ve dolayısıyla bizim bilgi birikimimizle oradaki araziyi birleştirdiğimiz zaman çok hızlı ve çok e, muazzam bir sinerji yaratılabileceği konusunda bizim inancımız yüksek.
Şahane işler.
Çünkü burada bir de şöyle bir gerçek var. Evet, tohum stratejik bir ürün. Çünkü e, siz ne kadar gelişmiş teknolojiye sahip olsanız bile vatandaşınızın karnı aç ise bu teknolojinin hiçbir faydası yok.
Aynen öyle.
Dolayısıyla kesinlikle bağımsızlığın birinci kuralı gıdada bağımsızlık.
Yüzde yüz.
Gıdada bağımsızlığın da temeli tohumda bağımsızlığa gelmekte. Dolayısıyla burada emperyalist sistemle mücadele etmek için kendine yetebilir bir tohumculuk politikanızın olması lazım. Ve bunu da her değişken şart içerisinde size kimsenin tohumculukla yönlendirmemesini sağlayacak bir politikayı takip etmeniz lazım.
Evet, evet.
Yani ipinizi kimseye vermeyeceksiniz.
İslahta ciddi bir teşvik var, sübvansiyon var. Onu anladık. Demin Çukurova'dan da aldık teyidini. Siz ne bekliyorsunuz bu işin yatırımcısı olarak?
Biz şu anda ülkede tarımın genel sorunları içerisindeki var olan sıkıntıların çözülmesiyle ilgili mesela şu anda Tarım Orman Bakanlığımızın bir üretim planlama modeli gündemde.
Evet. Nasıl buldunuz o yönetmeliği?
Uygulanırsa bizim yıllardan beri söylediğimiz bir şey.
Önce sayım.
Çünkü talep arz dengesini kurmanın birinci yolu data.
Data.
Bunu yaptıktan sonra da bölgeleri metozörü değil ama destek ve teşviklerle kanalize edebilirsiniz. Çünkü bu kadar büyük bir ülkede herkesin üretimi kendi kafasına göre karar vermesi bize çok doğru gelmemekte. Burada bir üst akıl lazım. Bu üst akıl da devlet olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla bunu yaptığımız zaman o ekranlarda gördüğümüz soğan çok fazla geldi, dereye dökelim, patates çok fazla geldi, çürüttük gibi ya da soğan hiç yok, bulamıyoruz, fiyatı şu kadar oldu gibi e, talep arz dengesizliğinden kaynaklı fiyat artışlarının önüne geçeceğimiz kanaatindeyiz.
Değil mi? Evet.
Hem çiftçi bu noktada kazançlı olacaktır hem de vatandaş uygun fiyata uygun ürün yiyecektir.
Yüzde yüz. Çok uzun zamandır Türk tarımının en büyük sorununa el atılmış gibi görünüyor ama bundan sonra inşallah sayım bir an önce yapılsın.
Evet, e,
Ee, o database oluşturulduktan sonra da tabii adil bir şekilde, değil mi? Hani çiftçilerin arasında paylaştırılması, işte kim neyi nasıl üretecek, kim seçilecek.
sekiz milyon çiftçimiz var bu ülkede.
Evet.
Nüfusumuz neredeyse yüzde onu çiftçi. Dolayısıyla bu kadar büyük bir kitleye zaten adaletsizlik yapanlar e, mağdur olurlar.
Evet.
Onun için o konuda benim
Yüzde ondan da geriye düşmüş galiba.
yüzde sıfır nokta beş, sıfır nokta üç gibi gün içerisinde değişmeler olabiliyor.
Evet, peki.
Sonuçta bu bildiğiniz gibi yani e, gelir kapısı aynı zamanda insanlar için. İnsanlar ektiği üründen gelir elde ederlerse daha hevesliler, edemezlerse demoralize oluyorlar.
Tabii, tabii. Bizim Emre Hocam'la çıktığımız yol zaten böyle bir yolculuk, değil mi? Önce çiftçinin yanındayız.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Bir de sözleşmeli üretim yasası da geçti biliyorsunuz. Sözleşmeli üretim, üretim planlamasında da önceliklendiriliyor. Yani bir sözleşmeli üretim kapsamındaysan üretim planlaman da öncelikle onay alıyorsun. Ki tohumculuk sektörü hep sözleşmeli üretimlerle ilerleyen bir sektördü. Bu manada zaten yasa çıkmadan da böyle ilerliyordu. Bir de bir makro açıdan bakarsak bizim İş Bankası'nın tohum çalıştayının da çıktısıdır. Savaş Hocam çok iyi bilir.
Dünyada elli milyar dolarlık bir pazar, tohum pazarı. Amerika ve Çin başı çekiyor. on ikişer ve on bir milyar dolarla, yani yirmi üç milyar dolarla dünyanın yüzde elli tohumculuğunun ticaretini elinde tutuyorlar, üretimi.
Evet. Sadece A B D ve Çin.
Ve Türkiye yedi yüz elli milyon dolarla on birinci sırada. Türkiye tarımsal üretimiyle dokuz on on bir değişmekle birlikte demek ki tohumculuğu da paralel bir sıralama gösteriyor ama başkanımın da dediği gibi Türkiye ilk beşe mutlaka hedef koymalı, ilerlemeli ve bu e, güce de, biyoçeşitliliğe de, beşeri sermayeye de sahip.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Savaş Başkan, sağ olun kıymetli katkınız için. Biraz uzattık fazlasıyla. Emrah İnce, çok teşekkürler. Her zaman sorunun değil.
Çözümün bir parçasıyız.
Evet, yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.